Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Android Double Tape elektrik bağlantısı nasıl yapılır onu anlatacağım. Cihazımız bu 9 inç Android bir multimedya. Cihazımızın içinden çıkan kablolar bunlar arkadaşlar. Biraz karışık gibi ama hepsini tek tek anlatacağım arkadaşlar. 2 adet USB kablosu var. Bunlar arka soketle arka kısmına takılıyor. Flash bellek bunlara takabiliyoruz. Birine şarj olarak, telefon şarjı için, birine flash bellek olarak kullanıyoruz. Bazı durumlarda buradan teybimize mouse, klavyede onları da bağlayabiliyoruz. Bazen dokunmatik karışıyor. Onları da klavye ya da mouse bağlayarak buradan çözebiliyoruz. Bir adet GPS anteni var. Bunun arkadaşlar uydu ile bağlantısını sağlıyor. Bir adet geri görüş kamera çıkışı var. Bu hem geri görüş kamera çıkışı hem de Wi-Fi anteni olarak kullanılıyor. Eğer ki siz de böyle bir teyp alırsanız bunu mutlaka takın. Kamera olursa da olmasa da mutlaka takın. Yoksa Wi-Fi çok az çeker. İsterseniz bak şöyle bir testini yapayım size. Şu anda Wi-Fi açık olduğu halde Wi-Fi çekmiyor arkadaşlar. Ama bunu taktığımız zaman, şimdi göstereceğim size. Bunu taktığımız zaman çekecek arkadaşlar. Biraz konumuz dağılıyor ama onu da bilginiz olsun diye söylüyorum. Şu anda Wi-Fi açık. Şu anda buldu arkadaşlar. Şu anda internete bağlandı. Hani anten olmadan daha az çekiyor. Şimdi ben modeme bağlandığım için biraz uzakta. Ama evin içinde yine de çekmesi lazım ama bu olmadan çekmiyor arkadaşlar. Bu da bir bilginiz olsun. Şimdi bir adet bu soketlerin olduğu şey var. Soket demeti var arkadaşlar. Bu da mikrofon çıkışı arkadaşlar. CVS yazar, video çıkışı, video out, video çıkışı, harici bir ekran olarak kullanabiliyoruz. 2 adet AUX girişi var arkadaşlar. Bir adet yeşil kablo subwoofer çıkışı, CVS in 2, bu da video çıkışı. 2 adet amfi çıkış kablosu var. Yani bir amfi yapıyor ikisi, sağlı sollu. Bir tane de mavi kablo var burada arkadaşlar. Bu da amfi tetikleyicisi olarak kullanabiliyoruz. Bunu tetiklemek için sürekli, yalnız burada sürekli elektrik oluyor. Amfi sürekli açık kalıyor. Açık kalıyor derken yani kontağa bağlarsak, kontağı kapattığımız zaman amfi açılır. Kontağı açtığımız kapattığımız zaman kapanır. Kontağı kapattığımız zaman da amfi kapanır arkadaşlar. Şimdi önemli olan bu arkadaşlar. Elektrik ve hoparlör bağlantı soketi. Burada çok çok dikkat etmemiz gereken 4 tane kablo var arkadaşlar. Teybin hayatının konusu bu arkadaşlar.
<clears throat> Şimdi bunda düzgün bir bağlantı yapabilmek için arkadaşlar kırmızı ve turuncu kablo ILL yazar. Bunun ikisini birbirine bağlıyoruz. Arabamızda da çoğu araçta oluyor ama bir Volkswagen grubu araçlarda kontak kablosu olmuyor. Onun için de ayrı bir düğme koyabiliriz. Yoksa başka türlü ya da sigortadan bir kontaktan gelen bir kabloyu çekip kontağa bağlayabiliriz. Ya da çakmaklıkta genelde kontağa bağlı olur. Çakmaklıktan bir artı kablo çekip buna bağlayabiliriz. Volkswagen grubu araçlarda kontak kablosu olmuyor. Bunu kontaktan gelen elektriğe bağlıyoruz arkadaşlar. Her araçta olan bir de sabit elektrik. Bunu da sarı kabloya bağlıyoruz. Bu hafıza kablosu. Çünkü kontağı açtığımız zaman direkt teybin açılması için bunun sabit elektrik olması gerekir. Bu da eksi elektrik arkadaşlar. Bunu da eksi kutbuna bağlıyoruz. Şimdi hoparlörlere gelecek olursak 4 çıkışlı arkadaşlar bunlar. İki renk bir hoparlör olacak şekilde bağlıyoruz arkadaşlar. İki tane beyazı bir hoparlöre, iki tane mor bir hoparlöre, iki tane gri bir hoparlör, iki yeşil bir hoparlöre bağlıyoruz. Şimdi yine 3-4 tane kablomuz kaldı. Bunlarda K1 var, K2 var. <clears throat> Bunlar ikisi direksiyon kontrolü için arkadaşlar. Direksiyondan gelen kabloları buna bağlıyoruz. Yalnız araya bir modül atmak gerekiyor. Modülsüz çalışmaz. Çünkü direksiyondan 4 ya da 5 tane kablo gelir. Bunu 4-5 kabloyu 2'ye modül düşürüyor arkadaşlar. 5 kabloyu birleştiriyor. Çıkışında 5 kablo giriyor. Çıkışta da 2 kablo veriyor bize. Ancak böyle bağlayabiliyoruz direksiyon kontrolünü çalıştırmak için. Bir tane back yazar. Bu da geri görüş kamerasının tetikleyicisi. Geri görüşten gelen, geri vites lambasından gelen 12 volt elektriği buraya bağlıyoruz. Zaten bir kırmızı kablo olur geri görüş kameralarında, onu buraya bağlıyoruz. Bu 12 volt geldiği zaman teybi tetikliyor. Direkt otomatik şeye geçiyor. Kameraya geçiyor. Ant yazar arkadaşlar. Elektrikli anten. Bu elektrikli antenlerin çıkış kablosunu buraya bağlıyoruz. Bunu bazı arkadaşlar şeye bağlıyor. Amfi tetikleyicisi olarak kullanılıyor. Yalnız bunlarda şöyle bir sorun var. Android cihazlarda, düz teyplerde böyle bir sorun yok. Android teyplerde arkadaşlar radyo. Arkadaşlar bu mavi kabloda kaldık. Bu dediğim gibi bazı arkadaşlar şey yapıyor. Amfi tetikleyicisi olarak kullanılıyor. Bunu ona bağlarsak şöyle bir sorunla karşılaşıyoruz. Buna elektrik ancak radyoya geçtiğimiz zaman elektrik veriyor. Radyodan çıktığımız zaman elektriği kesiyor. Hani buna bağlarsak eğer radyoya girdiğimiz zaman amfi açılır. Radyodan çıktığımız zaman amfi kapanır arkadaşlar. Bu da böyle bir bilginiz olsun.
Başka arkadaşlar bir de şeyi soranlar var. Arabada bağlarken çekseydiniz diye. Onda şöyle bir sorun oluyor. Çünkü her aracın şeyi bir olmuyor arkadaşlar. Kabloları bir olmuyor. Renkleri farklı oluyor. Bunu ölçmeden bilemiyoruz. Farklı olduğu için hani ben sarıyı diyelim ki arabada sarı vardır. Mesela kontağa bağlı oluyor bazı şeyler. Arabanın kabloları. Ben derim ki mesela bağlarım. Siz kırmızıya bağlarsınız. Farklı bir şeyler oluyor. O yüzden arabada çekemiyorum. Arabayı da arabaya bağlarken kontrol ederek, kontrol kalemiyle kontrol ederek öyle bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz varsa yorum kısmına sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar destek olurum. İyi günler. Hoşça kalın.